Yusuf'la biz şimdi küçük parka geldik. Yusuf şimdi ata binmek istiyor. Şimdi ata çıkıp dıgıdık yapacak. Hadi bakalım Yusuf.
Ben daha bebeğim. Sanki ben küçük bebem. Abi kendimi sıkabilirim artık.
Evet, Yusuf artık küçük değil, büyük bir abi. O yüzden kendi çıkıp kendisi oynayabiliyor çocuklar. Bakın nasıl dıgıdık yapıyor. Harikasın Yusuf.
Atından dıgıdık yapıyor.
Evet, dıgıdık yapıyor.
<laughs>
<laughs>
Attım at at ya. Ses çıkardı.
Evet, atın ses çıkardı, duyduk. Of, çok güzel yapıyor Yusuf.
Ay sakızlarım da burada benim.
Yusuf. Evet. Gözlüklerini neden taktın Yusuf şapkanla?
Saklanma gün kafama güne ters.
Neden taktın? Evet.
Evet.
Gözlüklerini neden taktın?
Kafama güneş gelmesin diye taktım. Bir de gözlüğümü taktım güneş gelmesin.
Peki geliyor mu güneş?
Gelmiyor.
Oo, çok iyisin, çok rahatsın. O zaman çok güzel oyunlar oynayabilirsin. Hadi bakalım başla.
Yo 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 ya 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 ya.
Ay. Yusuf şimdi attan inip küçük eve gidiyor. Acaba küçük...
Yemek pişireceğim ben.
Ne yapacaksın?
Yemek.
Aa, yemek pişirecekmiş Yusuf.
Bu yemek alın.
Verin. Aa, Yusuf'un yemeğine bakın. Taştan yemek yaptı bize. Acaba bu yemeğin adı ne Yusuf? Efendim? Anlayamıyoruz. Biraz sesli söyleyin.
Çilek meyvesi.
Ha, bize meyve yapmış. Camından dışarı çıktı Yusuf. Bakın Yusuf'un evine. Parktaki evi çok güzel.
Buradan da bakabilirim size.
Nereden bakıyor bakalım? Aa, oradan da bakıyor. Çok güzel.
Çok, çok yoruldum yemek pişirdiğim için.
Ne yaptın, ne yaptın duyamadık. Ne yaptın Yusuf?
Ben bir tane çilek pişirmeye sokuyorum. Sonradan bu oturuyorum.
Ay canım benim Yusuf çok yorulmuş çocuklar. Dinlenmek istiyor evinde biraz.
Dinlendim.
O zaman ne yapalım şimdi Yusuf? Büyük parka gidelim mi artık?
Hayır, ben Şimdi
Evet, Yusuf şimdi tırmanma yerine koşuyor çocuklar. Kocaman bir tırmanma yerimiz var.
ben daha bekliyorum. Abiyim sanki.
Abi, Yusuf abicim hadi bakalım tırmanma yerine çık.
Buradan.
Bakalım Yusuf tırmanma yerinde başarılı olacak mı?
Tabii ki.
Of, dev gibi görüyorsunuz değil mi çocuklar? Tırmanma yeri.
Olmadı. Aa, düştüm galiba.
Galiba Yusuf düştü.
Çok acıdı canım.
Canı çok acımış Yusuf'un ama hala çıkmak için uğraşıyor.
Çok acıdı.
Becerebilecek mi acaba?
Acaba becerebilir miyim?
Bilmiyorum, becerebilir misin?
Olmuyor. Uzattım ama.
Sanırım biraz daha büyümen lazım Yusuf buna tırmanmak için anneciğim.
O kızlar büyük olmuş buraya ama sıkamaz.
Evet, sadece Yusuf tek basamağını çıkabildi çocuklar. Çünkü biraz daha büyümesi lazım tırmanmak için.
Kim seviyor çok sık. Için yok beni.
Evet, Yusuf'la oynayacak şu an parkta kimse yok.
Çok sıkıldım ben.
O yüzden canı çok sıkıldı Yusuf'un.
Burada bir yer buldum. Şimdi sıkılmadım.
Şimdi sıkılmadım diyor. Ne kadar da değişik bir çocuksun Yusuf.
Bu kim batırmış evimi?
Evet, Yusuf kim batırmış benim evimi diyor ve oraları temizlemeye çalışıyor.
Ben ne yaptım?
Arkadaşlar bakın Yusuf skuterını nasıl kullanıyor. Kendi süreceği yerde eliyle sürmeyi tercih ediyor. Yusuf neden böyle sürüyorsun skuterını?
Sanki ah, bir şey gördüm sanki. Bu ne?
O nedir? Ay karıncaydı Yusuf. Ne yaptın annem?
Ya düştü benim şeyim.
Getir takalım. Bazen öyle yanlışlıklar olabilir. Tamam. Hadi bakalım.
Bak bir ses daha geldi.
Yusuf sürmeye çalışıyor ama sanırım beceremeyecek bugün sürmeyi.
Bir sesini
Heh, becerdi. Ay harika sürüyorsun Yusuf.
sağ sol sağ sol yaparım.
Sağ sol yaparaktan sürüyor Yusuf çocuklar. Ama çok da fazla yapma. Sonra yola falan uçarsın. Aman yola uçarsan ne olur? Kaza olur.
Araba nerede beni?
Evet, arabalar ezer annem. Hadi bakalım büyük parka gidiyoruz çocuklar. Hadi takip edin bizi.
Acaba arkadaşlarla büyük park.
Bakalım acaba var mı Yusuf'un arkadaşları?
Sonradan bakıyorum evimize ben.
Bak bakalım.
Aha, burada.
Evet, evimiz orada Yusuf.
Kırmızı da.
Evet çocuklar, bakın Yusuf'un koluna. Bakalım. Ay çok acıdı. Evet, evde küçük bir kaza yaptı Yusuf.
Çocuk kaza yapmadım.
Büyük kaza mı yaptın?
Ben odamdan sepetimi getir, atan getir. Şöyle ezdi kırmızı da çok acıdı.
Evet, ezdi kolunu, odasındaki oyuncak sepetini taşırken çok acıdı.
Anne müsaade getirirdi.
Evet. Ama beni çağırmadan kendi taşıdığı için Yusuf'un eli çok acıdı çocuklar. Hadi bakalım. Yusuf yine skuterını böyle sürmeye karar verdi. Hadi bakalım annem. Hadi bakalım. Düt düt. Düt düt. Yusuf ve skuturu gidiyor. Düt düt.
Hava, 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 yapıyor değil mi?
Evet, Yusuf şu an köpek sesi duydu. Onu taklit etti <laughs> bizim için. Evet, şimdi Yusuf Büyük Park'a geldi. Şimdi biraz orada kaymaca yapacak, değil mi Yusuf?
Arkadaşlar.
Değil mi anneciğim?
Evet.
Hadi görüşürüz çocuklar. Bay bay.
Bir şey diyecektim.
Söyle bakalım.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Hadi gidebilirsin. Görüşürüz çocuklar. Bay bay.
Sen de gel.